Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün 3. sınıf matematik dersi çarpma işlemi konusuyla karşınızdayım. 3 örnek sorum var. Örneklerimin üçü de iki basamaklı doğal sayının iki basamaklı doğal sayıyla çarpılması. Şimdi öncelikli olarak birinci örneğimizle başlayalım. 24 ile 37'yi çarpıyorum. Evet, birinci örnekle başlıyorum. 24 çarpı 37. Önce 37 sayısındaki 7 sayısını 24 ile çarpacağım. 7'yi 4 ile çarpıyorum önce. 7 kere 4 28. 28'in 8'i elde var 2. 7 kere 2 14. 2 de elde 16. Bu şekilde yazıyorum. 168. Şimdi 3 sayısını 24 ile çarpıyorum. Tabii ki önce yine birler basamağıyla çarpıyorum. 3 kere 4 12. 12'nin ikisini 8'in altına değil bir basamak boşluk bırakarak 6'nın altına yazıyorum. 12'nin ikisi elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde 7. Bu şekilde yazdıktan sonra sevgili öğrencilerim topluyorum. 8'i aşağı indiriyorum. 6 2 daha 8, 7 1 daha 8, 888. İkinci örneğim 45 çarpı 19. 9 ile 5'i çarpıyorum önce. 9 kere 5 45. 45'in 5'i elde var 4. 9 kere 4'ü çarpacağım bu sefer. 9 kere 4 36. 4'ü topluyorum. 40. Evet. 36'ya 4 eklersem 40 yaptı. Şimdi bir rakamını 45 ile çarpacağım. 1 kere 5 5. 5'i 5'in altına değil 0'ın altına yazıyorum. 1 kere 4. Evet 4. Ve işlemi topluyorum. 5'i aşağı indirdim. 5 0 daha 5. 4 4 daha 8. İkinci örneğimiz 855. Üçüncü örnekteki sayılarımız 58 çarpı 64. 8 ile 4'ü çarpıyorum. 8 kere 4 32. 32'nin ikisi elde var 3. 4'ü 5 ile çarpıyorum. 4 kere 5 20. 3 de elde 23. Bu sefer 6'yı 8 ile çarpacağım. 6 kere 8 48. 48'in 8'i, evet tekrar hatırlatıyorum. Bir basamak boşluk bırakarak, yani 2'nin altına değil 3'ün altına yazıyorum 48'in 8'ini. 48'in 8'i elde var 4. 6 kere 5 30, 4 de elde 34. Topluyorum son olarak 2, 8 3 daha 11, 11'in bir elde var 1, 4 2 daha 6, 1 de elde 7. 3'ü de aşağı indiriyorum. Sonuç 4 basamaklı 3711. Evet, bu şekilde iki basamaklı sayıların iki basamaklı sayılarla çarpımına dair 3 örnek vermiş olduk. Hepinize başarılar diliyorum.